Beşinci soruya geçelim. Bu da on puanmış. Bakalım ne diyor? Kullanıcılara alınan kelimeyi bir dizide tutup bu kelimeyi ters çevirip ekranda gösteren programı yazınız. Buna benzer bir soru yap örnek yapmıştık. Edirne'yi tersten yazdırıyorduk. Şimdi bu sefer strlen ifadesini kullanıp diziyi saydıralım. Kaç sayıdan oluştuğunu saydıralım. Ondan sonra while veya for döngüsünden birini kullanıp ters çevirelim cümlemizi. Mesela int i. Bunu döngü için yazdık. Sayaç olarak kullanacağız. Char alınan kelimeyi demiş. Kelime diyelim. yirmi olsun. Cout ad giriniz diyelim. Kelime girmesin. Ad girsin. Neyle alıyorduk dizileri? Gets ile alıyorduk. Sadece dizi adını yazıyorduk. Şimdi i eşit strlen kelime diyoruz. Döngümüze girelim. For'la da yapabiliriz. Bu sefer while'ı kullanalım. While i büyük eşit sıfır olana kadar, i sıfırdan büyük olana kadar cout diziyi yazdırsın. Kelime demiştik. Kelime i. Ardından i'yi azaltsın. Bir çalıştıralım. Hata verecek mi program? Hata vermedi. Ad giriniz. Tahir girdik. Enter'ladık. Tersten Rihat yazdı gördüğünüz gibi. Tekrar çalıştıralım. Ahmetcan girelim. İşte Ahmetcan ifadesini tersten yazdı gördüğünüz gibi. Strlen sadece girdiğimiz kelimenin kaç satır, kaç harften oluştuğunu alıyor daha doğrusu. on puanlık soru gayet güzel bir soruydu bence arkadaşlar. Bu soruyu burada bitirelim. Hemen bir sonraki sorumuz için standart kısmımızı hazırlamaya başlayalım. Project soru altı diyoruz.